Ağlasa aşık belâ-yı hecr ile nâlân olup, Gözlerinden akan anun yaş yerine kan olup, Geh cefa kûhı gubarından örünse kisveti, Geh belâ vadisinde geşt eylese üryan olup, Her ne denlü cevrler görse vefalar eylese, Her ne denlü gülseler haline ol giryan olup, Râz-ı aşkı aşikâr etmeye takat bulmasa, Sinesinde nâvek-i dil-dûzlar pinhân olup, Dilberinden rahme er olmazsa ol dil hastaya, Kimseler derdine derman edemez imkan olup, Gam beyabanına eylese her gün seyr-ü sefer, Her gece mihnet serayı firkate mihman olup, Verseler mülki cihanın tacu tahtı devletin, Avni kuyun terkin etmez başına sultan olup.